Merhabalar, Adnan Yıldırım hocamızla birlikteyiz. Ee, hocam çok değerli bir e, din görevlisi. E, hem din görevliliğinin yanında e, sanatla da çok e, uzun yıllardır uğraşan çok değerli bir sanatçı, resim sanatıyla uğraşıyor. E, şu anda onun atölyesindeyiz. E, şu an Ümraniye İmam Şafii Camii'nde görev yapıyor ve hocam sizi biraz tanıyabilir miyiz? Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim e, iltifatınız için. Onu iltifat olarak kabul ediyorum.
Estağfurullah hocam.
E, Van doğumluyum, bin dokuz yüz yetmiş iki. E, yaklaşık otuz iki yıldır imamlık yapmaktayım. E, bir süre Van'da görev yaptım. Sonra Beykoz'da, İstanbul Beykoz'da, şimdi de Ümraniye'deyim. E, İmamlıkla birlikte e, resim sanatıyla da uğraşıyorum. E, resim öğreniyorum diyeyim. Bunun yanında e, yine sinemayla da ilgileniyorum. E, tabii mesleğimiz e, kutsal bir meslek. E, ama sanat da Rabbimizin ifade buyurduğu üzere e, Allah işini güzel yapanları sever buyuruyor. E, sanatı da ben biraz e, o açıdan bakıyorum. Yani e, işini güzel yapmak ve en güzelini yapmak. E, en güzelini yaparken de en güzele ulaşmak, onu hayal etmek. E, biraz kendimizle baş başa kalmak, kendimle baş başa kalmak. E, çok farklı duygular içerisine giriyor insan. E, hem kendiyle baş başa kalınca hem de sanatını icra edince. Bir, birçok sanatta bu e, bireysellik yok ama resim sanatında siz e, bir birey olarak tek başınasınız. E, aslında tek başınıza olduğunuzu düşünüyorsunuz ama e, o sanatınızı icra ederken yüce yaratıcıyla birliktesiniz. Boyalar, renkler, karşınızdaki tuval, belki o an e, çalan bir melodi e, sizi apayrı yerlere götürüyor. Bu da ben, bende çok ap-, apayrı duygular e, meydana getiriyor. E, tabii e, günümüzde sanatı çok farklı mecralarda icra eden insanlar olabilir. O, benim sanata bakış açım